Merkezden haber geldi.
Anladım, tamam.
Komiserim.
Bir dakika. Merhaba Kadir.
Halil telefon etti, koştum geldim. Nerede?
İçeride ifade veriyor.
Mithat Ateş de vurulmuş.
Ameliyata alındı.
Halil. İyi misin?
Yok bir şey.
O Semih cezasını buldu sonunda.
Beni daha önceden öldürmek isteyen de oydu. Hepsini anlattım içeride.
Ben dedim her şeyin başı Mithat Ateş. Semih onun adamı.
Mithat Ateş kendine gelince biz ifadesini alacağız. O zaman her şey anlaşılacak. Tabii senin daha önce verdiğin bilgilerle de karşılaştıracağız.
Her şey ortada.
Ölen adamın cep telefonunu buldunuz mu?
Evet komiserim. Olay yerinde topladık parçalarını. Sim kartı incelemeye aldık.
Tamam. Benim merkeze gitmem lazım. Görüşeceğiz.
Geçmiş olsun.
Ya, Menekşe'yi söylemedin değil mi?
Yok, söylemedim.
Bir de bunu kaldıracak durumda değil.
Seni böyle görünce anlayacak.
Evet. Şimdi duymasın. Ben sonra anlatırım ona.
Tamam. Yarası ağır mı? Halil. Ağır mı?
Bilmiyorum.
Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Halil Zeynep öğrenmiş. Çok önemli bir bilgi var elinde. O kadar önemli ki karşılığında şirketteki hisselerimi istiyor. Bu ne demek biliyor musun? Elinde her ne varsa ikimizi birden ilgilendiriyor demek.
Niye gittin? Ne işin vardı Bosna'da?
İnanmıyorum ya. Bu şirkette hiçbir şey gizli kalmıyor.
Sen benim sorularıma cevap ver. Ne işin vardı Bosna'da diyorum.
Senin izini sürmeye gittim Halil. Rakamların sırrını öğrenmeye. Çok değerli ve önemli şeyler öğrendim. Hayatın kadar önemli şeyler. Sahip olduğun her şey kadar önemli Halil.
Neden onu korumaya başladın? İkili oynuyorsun değil mi? Beni harcayacaksınız. Söyle dedim. Söyle!
Halil benim oğlum, salak! Halil benim öz oğlum!
Alo. Zeynep.
Oo Halil Bey, ne mutlu sesinizi duyduk.
Zeynep, konuşmamız lazım.
Hani benimle konuşacak bir şeyin yoktu?
Zeynep! Artık zamanı geldi. Konuşacağız.
Konu neydi?
Şu senin Bosna ziyaretin.
Tamam. Yarım saat sonra müsait olurum. Nerede buluşalım? Tamam. Görüşürüz.
Şimdi de eviyle mi oynuyormuş bu güzel kız?
Evet. Bizim evimiz burası. Burası benim odam. Burası mutfak. Annem yemek yapıyor mutfakta. Babam da burada televizyon izliyor. Annem yemeği pişirince yiyeceğiz beraber.
İyi, afiyet olsun.
Anne, bu ev çok güzel. Hiç gitmeyelim buradan, olur mu? Olur kızım. Sana yardım edeyim mi anneciğim? Et kızım.
Kız çocuğu işte. Yusuf da kız istiyor. Yani ileride olursa iyi ki kız olsun istiyor.
İnşallah.
Menekşe, bir şey söyleyeceğim ama... Şimdi sende bir şey olursa... O olaydan sonra hamilelik falan. Allah korusun. Ah, ah, demedim, demedim. Menekşe, Menekşe! Ay, ben ne yaptım?
Menekşe? Ne oldu? Menekşe? Ne oldu?
Ya ben Allah korusun. Yani o olaydan sonra hamile kalma tehlikesi olur mu dedim.
Pes yani, pes. Yavrum, yavrum.
Kusura bakma ne olur, çıkıverdi ağzımdan.
Tamam kızım tamam, çıkın siz.
Hadi yürü yürü.
Ya vallahi düşünemedim.
Tamam kes. Hastanede hemen ilaç veriyorlar böyle durumda. İğne de yapıyorlar. Kim tecavüzcüsünün çocuğunu doğurabilir ki?
Menekşe!
Bırak şimdi. Uzatma.
Niye ağladı Menekşe abla?
Yok bir şey yavrum. Hadi, hadi sen uslu uslu oyna. Al, al bunu da.
Geçti ninem. Geçti güzel kızım. Düşünme artık o günleri. Geçti kuzum. Yarın gideceksin değil mi doktoruna? Aman aksat. Aman benim kızım. Canım.
Al işte. Sana yeni bir hayat. Al işte. Al işte.
Evde görüşürüz.
Sen nereye?
İşim var. Bana bak, Menekşe'yi anlatmak yok ha.
Ya tamam, kaç kere söyleyeceksin?
Sen bu arabayla git.
Peki efendim.